Erken menopoz otuz beş yaşının altındaki bir kadının adetten kesilmesidir. Bazı merkezler, bazı kaynaklar bunu kırk yaş gibi kabul etmekle beraber referans olarak aldığımız değer otuz beştir. otuz beş yaş ila elli yaş arasını normalde menopoz dönemi olarak daha kabul etmek uygun olur. otuz beş yaşın altında erken menopoza neden olan faktörleri irdeleyecek olursak bunlar çoğunlukla ailesel kökenli bir nedene kaynak, kaynaklanmaktadır. Otoimmün faktörler neden olabilir. Hastanın yumurtalığını etkileyecek bir durumun olması gerekir. Yumurtalık etkilendikten sonra yumurta sayısının azalmasına bağlı olarak da kişi beklenenden daha erken dönemde menopoza girmiş olan bir durumu ifade etmektedir erken menopoz durumu. Bunun için ya kişi doğduğu zaman yumurtalıklarındaki yumurta sayısı rezervi az olacak, yani ailesel bir yatkınlık olacak ya da mevcut yumurtayı tahrip edeceksiniz, sayıcı azaltacaksınız ki kadın beklenen dönemden daha erken dönemde menopoza girmiş olacak. Bunun için daha önce geçirilmiş yumurtalık cerrahileri, over cerrahileri, over rezervlerinin azalması gibi durumlar erken menopoza yol açabilmekte. Yumurtalıkları etkileyecek kanser tedavisi gibi bazı ilaç kullanımları yumurta, yumurtalıkları etkileyerek yumurta sayısını azaltarak erken menopoza kişiyi sokabilmektedir. E, otoimmün hastalıklar e, da buna neden olmakta. Bazı genetik kromozomal anomaliler ya da Turner sendromu gibi durumlarda da menopoz durumu daha erken karşımıza çıkabilmektedir.